<laughs> Gece 1'den mi 2'den mi bunlar orada şey çalıyorlar.
He.
Sen hatırlıyor musun bunu, biliyor musun?
Anlatırsan hatırlayacaksın da bilemem.
Köşk Otel'de.
Gece
Her gün var o alem.
Hı.
yani öyle zararlı bir şey değil ama yani yukarıda otel var, insan var mı yok mu?
He. Sen de bekçisin o zaman.
Ben de belki yine öyle geldim.
Hı.
Bu mu dedi? Belediyede emekli oldu ya, şey var ya. Şişman arkadaş. Nikah memurluğu bile yapıyordu ismini.
Ahmet abi, Ahmet.
Ahmet ya. Neyse. Şefik.
Ha Şefik, Şefik.
He, Şefik Daloğlu.
Şefik. O var. O şey çalıyor.
Ut.
<laughs> Ut.
Uçal.
He.
Ay, bu saat kaç? Ya bu mu dedim. Biz dedi başkomiserden izinliyiz dedi. <laughs> Ulan bu saatte buranın başkomiseri benim dedim ya.
Ya. <laughs>
Bu saatten sonra burada başkomiser. Bunlar gittiler.
He.
Taş ocağına oraya bir yere gittiler. 4'te mi?
Lütfü de mi var?
Bu da var.
Varmışlar ya.
He.
Ondan sonra orada <laughs> çay ocağı açıyor diye şey.
He.
Orhan.
<laughs> Orhan.
Orhan Usta.
He, oranı.
Gel odalar, biz de oturuyorduk. Dediğin gibi o Hüseyin Elma Köker, o da gel oğlum başkomiser. Ben de varım.
O.
Hep bunlar da geldi. Çay içiyoruz. Bunlar dedi ya başkomiserim dedi, biz orada dedi Osman abi dedi. Buranın başkomiseri benim dedi, bizi otelin önünden kovaladı falan. O da dedi güldü müldü, doğru dedi. Bizim olmadığımız yerde. Ya ne kadar şey var böyle birbirinden insan. Ya şimdi olsa bir çocuğa bir şey denmez ya.
Tabii canım.
He.
Bunlar gülerek, muhabbet ederek gittiler. 2 saat sonra geldiler. Bir de çay ısmarladılar bize.
He.
Tabii evvela arkadaşlık vardı, dostluk vardı, memleketçilik vardı.
Ya öyle ya. Ya sen ne diyorsun ya? Allah'ım ya.